Beniyle var ya kedinin fareyle oynadığı gibi oynadınız ha. Yazıklar olsun be. Ama buraya kadar mazodumuz bitti. Ahmet, sesini duydum. Aç kapıyı.
Abi vallahi billahi içeriden acayip acayip sesler geliyor. Zili basıyor, kimse kapıyı açmıyor abi.
Hadi, hadi Kadir abinin yeni işine için.
Hadi. Bunlar test ediyor insan.
Seni cevval bir istihbaratçı yapacağım ben inşallah. Yoksa ikimiz de sıçacağız Kadir.
Bundan yaptığım bombayla en az 2-3 tane adam götürürsün kalabalık caddede.
Ali! Ali! Ali!
Abilik mi şimdi bunu yaptı? Haber vermeden, iz bırakmadan çekip gidiyor ya.